Merhaba, ben Pervin Dinçer. Bugün sizlere yağlı cildin bakımı nasıl olmalı, yağlı ciltler nasıl problemleri yaşar, onlar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Yağlı cilt genel olarak gün içerisinde çok aşırı parlayan, gözenekleri açık, siyah nokta problemleri olan ciltlerdir. Eğer bu yağ salgısını derinlemesine temizlemezsek, cildimizin gerekli bakımını yapmazsak gözeneklerimiz tıkanmakta, siyah nokta problemleri artarak sivilcelere neden olmaktadır. Yağlı ciltler ciltlerini mutlaka sabah ve akşam temizlemeliler. Eğer ciltlerinde kızarıklık, hassasiyet problemi yoksa, gün içerisinde yağlanma problemi yaşamak istemiyorlarsa mutlaka glikolik asit veya salisilik asit içerikli yıkama jellerinden destek alabilirsiniz. Eğer cildinizde hassasiyet varsa asit içerikli ürünlerden uzak durup jel formundaki C vitaminli, sakinleştirici çay ağacı özü içerikli ürünlerden destek alabilirsiniz. Çok hızlı dolan bir cildim var. Her gün temizliğine dikkat etsem de, haftalık bakımlarımı yapsam da yine de bu yağlanma probleminden kurtulamıyorum, gözeneklerimin genişlemesini durduramıyorum dediğimizde bize bu tarzda fırçalar yardımcı olabilir. Her akşam cildimizi yıkarken fırçamızla temizlediğimizde gözeneğimizin içinde biriken kiri, yağı daha hızlı cildimizden atmamızı sağlayabiliriz. Temizlik aşaması bittikten sonrası genelde yağlı ciltler krem kullanmamayı tercih ederler. Oysa oil kontrol dediğimiz yağ dengesini, sebum salgısını azaltıcı kremleri tercih ettiğimizde gün içerisinde aşırı yağlanmamızın önüne geçeriz. Günlük cilt bakım rutinimizin dışında yağlı ciltler özellikle dışarıdan etkilenen kiri, tozu, ciltteki ölü deriyi atmak için haftada bir sülfür içerikli veya arındırıcı maske dediğimiz, purifying maske dediğimiz kil bazlı maskeleri tercih edebilirler. Özellikle duş sonrasında 20 dakika kadar cildimizi bekletip temizledikten sonra kremlerimizi uygulayabiliriz. Yağlı ciltte en önemlisi cildimizi arındırmak dedik. Ancak içten beslenmemize de çok dikkat etmeliyiz. Yağ salgısını arttırıcı çikolatadan, kızartmalardan, cipslerden ve aşırı derecede tüketilen kuru yemişlerden de uzak durmamız gerekir. Genelde şunu çok sık duyuyoruz. Ben cildime güneş koruyucu kullandığım zaman da sivilce problemi yaşıyorum. Yağlı ciltler için güneş koruyucu seçimi çok önemlidir. Özellikle jel formunda olan güneş koruyucuları tercih edin. Kalın tabaka halinde kullanılan beyaz renkli krem formundaki ürünler gözeneklerinizi tıkayıp sizin sivilcelenmenize neden olabilir. Yağlı ciltler makyaj seçiminde de çok dikkatli olmalılar. Özellikle su bazlı ürünleri tercih etmeliler.
Long wear dediğimiz uzun saatler ciltte kalan ürünlerden uzak durmalılar. Ya da bu tarzda ürün kullandığında gerçekten ciltlerini çok iyi arındırmalılar. Buna dikkat etmedikleri zaman ciltlerinde çok fazla siyah nokta, komedon ve sivilce problemi yaşayabilirler. Bugün sizlere yağlı cildin bakımından bahsettim. İlerleyen videolarda nasıl ürün seçmeliyiz, hangi makyaj malzemeleri kullanmalıyız, bunları göstermek istiyorum. Kanalıma abone olarak bunlardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize güzel ve iyi bakın. Hoşça kalın.